Mourinho krizi. Tazminat çıkmazı. Ayrılık kararı. Yerli ve yabancı futbolcular ikiye bölündü. Sadio Mane bombası. Fenerbahçe'de gözler olağanüstü genel kurula çevrilse de teknik direktör Jose Mourinho'nun takımdaki geleceği için sıcak gelişmeler yaşanıyor. Fenerbahçe'de belirsizlikler bir türlü bitmiyor. Başkan Ali Koç seçim için pazar günkü konuşmasında tarihi Eylül ayı olarak açıklarken, imza kampanyası başlatan muhalefet tarihin erkene çekilmesi için elinden geleni yapıyor. Böyle bir şeyin gerçekleşmemesi için uğraşan Başkan Koç ve yönetiminin şu andaki en büyük krizi ise Jose Mourinho. Başkan Ali Koç ve yönetim, futbolda başarısız geçen sezonun ardından Portekizli çalıştırıcı ile yolları ayırmak istese de onun buna yanaşmadığı öğrenildi. Başarıları kadar, ayrıldığı kulüplerden kazandığı tazminatlarla da kariyeri boyunca gündeme oturan dünyaca ünlü teknik adam Fenerbahçe'de de tazminatını bırakmak istemedi. Yönetim yolları ayırmak istese de Mourinho, Eyüpspor maçının ardından yeni sezonun kamp programını ve hangi takımlarla hazırlık maçı oynanacağını belirlediğini açıklamıştı. Gönderilmek istenen Portekizli çalıştırıcının yönetime de transfer raporunu sunduğu ortaya çıktı. Yeni hoca arayışlarına başlamasına rağmen yüksek tazminat nedeniyle eli kolu bağlanan Başkan Ali Koç ve yönetiminin önümüzdeki günlerde Mourinho ile tekrar masaya oturacağı ve vedalaşmanın yollarını arayacağı öğrenildi. Yönetim bunu başarması halinde hoca adaylarıyla tek tek görüşmeye başlayacak. Ayrılık kararı. Yerli ve yabancı futbolcular ikiye bölündü. Fenerbahçe taraftarı Eyüpspor galibiyetine rağmen yönetime, Mourinho'ya ve oyunculara tepki göstermişti. Yabancı futbolcuların bundan rahatsız olduğu öğrenildi. Fenerbahçe'de yerli ve yabancı futbolcular ikiye bölündü. Eyüpspor karşısında alınan galibiyete rağmen maç öncesinde, mücadele esnasında ve sonrasında başta Başkan Ali Koç olmak üzere, teknik direktör Jose Mourinho ve oyunculara büyük tepki vardı. Yerli futbolcular, camiadaki atmosferi bildikleri için ezeli rakipleri Galatasaray'ın gerisinde ikinci olmalarının ardından bu tepkiyi kabullenirken, yabancı oyuncular ise galibiyetin ardından gelen protestoya bir anlam veremediler. Bunların başında da En-Nesyri geldi. Faslı futbolcu gol attıktan sonra maç başından itibaren tepki tezahüratlarını sürdüren tribünlerine dönerek kulağını gösterip duymuyorum işareti yapmıştı. Bu hareketten sonra tecrübeli golcüye tepki devam ederken, En-Nesyri yetmişinci dakikada yerini Çeko'ya bırakırken de tribünler protestosunu sürdürdü. Başarı için ellerinden geleni yaptıklarını savunan sarı lacivertli takımdaki yabancı futbolcuların birkaçının ayrılık kararı aldığı öğrenildi. Tribünler Fenerbahçe'den sadece tecrübeli stoper Milan Skriniar'ı alkışlamıştı. Sadio Mane bombası. Fenerbahçe'nin Al Nassr'dan ayrılması beklenen otuz üç yaşındaki yıldız Sadio Mane ile önümüzdeki günlerde temas kuracağı ortaya çıktı. Sarı lacivertli kulüpte mevcut yönetim, bu transfer ile seçimin kaderini değiştirmek ve taraftarlarının güvenini yeniden kazanmak istiyor.
Fenerbahçe seçim havasına girerken bir yandan da gelecek sezonun transfer çalışmalarına başladı. Sarı lacivertlilerin başkanı Ali Koç, Eylül ayında yapılacak seçime kadar flash bir transferi sonuçlandırmak istiyor. Koç'un gündemindeki yıldız ise, Al Nassr forması giyen otuz üç yaşındaki sol kanat oyuncusu Sadio Mane. Suudi Arabistan kulübüyle olan sözleşmesi gelecek sezon sona erecek olan tecrübeli oyuncu ile önümüzdeki günlerde masaya oturması beklenen yönetimin transferi sonuçlandırarak taraftarının bir nebze olsun gönlünü almayı hedeflediği öğrenildi. Sol kanadın yanı sıra sağ kanat ve santrafor bölgesinde de görev alabilen Mane, bu sezon forma giydiği kırk beş karşılaşmada on yedi gol atarken on üç asist yaptı. Toplamda otuz gole katkı verdi. yüz on bir kez Senegal milli takım formasını giyen yıldız futbolcu kırk beş kez rakip fileleri sarsmayı başardı. Liverpool, Bayern Münih, Southampton, Metz ve Salzburg gibi takımlarında formasını giyen Mane kariyerinde beş yüz seksen üç maça çıktı. iki yüz kırk gol atarken yüz on dokuz gol kaydetti. Liverpool kariyerinde iki yüz altmış dokuz maçta görev alan Senegalli yıldız, yüz yirmi gol ve kırk altı asist üretti.